Bunun dedikodusu olur. Hani böyle bir şey söylenir, ona bir şey de bu kadar net yalan söylenir mi ya? Bu kadar net palavra atılır mı? Tarih vererek, bilmem ne yaparak.
İşte bakın şöyle söyleyeyim.
Yani
Dava yarın görüşülecek. 42.
ya sen ya abi bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Asliye Ceza Mahkemesi'nde.
Bu ülkenin huzuruna atılan bir kurşundur ya. Bu ülke gerçekten soruşturulmalıdır. Ve nasıl gözaltı kararları veriliyor hızlıca bazı insanlar, bazı gazetecilerle ilgili, bence bununla ilgili de verilmeli. O da haksızlık yani. Şu yapılan kışkırtıcılık. Toplumu zaten diken üstünde, barışını, huzurunu bozmaya yönelik adımlar atıyorsun sen. Yani bu adım bence cezalandırılmalı ve bence bununla ilgili çok daha önemli girişimlerde bulunulmalı. Başsavcılığın başlattığı soruşturma çok doğru bir soruşturmadır. Çok haklı bir soruşturmadır. Bu soruşturmanın gereği yerine getirilmelidir. Bu kışkırtıcılığın hesabı sorulmalıdır. Bu olmaz yani.
Zaten Ahmet Bey ben bugün bir yüksek yargı mensubuna bu konuyu sordum.
Haksız mıyım bilmiyorum. Selvi, sen ne diyorsun?
Aslında biraz araştırılsa böyle bir şey olmayacağını herkes bilir. Yarın ilk celsesi daha. Yarın ilk celse. İlk celsede karar çıkmaz. Yani ama öyle bir şey anlatıyorlar ki işte yarın CHP'ye kayyum atanıyor. Ve bu iki gündür böyle bir yalan çevriliyor. En son bugün sadece bu kişi değil bir sürü kişi bunu paylaştı.